Sevgili yarışseverler, dört Ağustos Cuma günü Bursa'da dokuz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve koşularda start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. bir numaralı Havzalı Sezer Çelik'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. iki numaralı Canım Çıtır, bu safkan üç Ağustos günü Bilal Karadeniz'de çalıştı. dört yüz otuz buçuk, son iki yüzü on beş oldu. dört numaralı Selda Hanım Ankara'da Velat Demir'le iki Ağustos günü çalıştı. altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. beş numaralı Üç Güzel Salih Ayçiçek'le otuz Temmuz günü Bursa'da yapmış olduğu bini dokuz nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta üç olan uzun galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Bal Melda Sercan Özücel'le iki Ağustos günü çalıştı Bursa'da ve dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. sekiz numaralı Oyamer Yunus Emre Yalçın'la otuz Temmuz'da Bursa'da yapmış olduğu bin dört yüzü bir kırk üç, bini on üç, dört yüz otuz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Selota Pir Erhan Akkaya ile bir Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. bini on, dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. Dışta on numaralı Nadide Hayat, içte ise Mazarat var. Ekrem Turan'la otuz Temmuz'da Bursa'da Nadide Hayat'ın altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. on bir numaralı Nurcan Güzeli Uğur Levent'le üç Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. dört yüzü yirmi altı nokta altı, son iki yüzü on üç nokta iki oldu. bir numaralı Espoli Mahsun Demirbaş'la iki Ağustos'ta Bursa'da iç pistte bir kenter yaptı. Dışta olan iki numaralı Kaan Paşa ekranlarınıza geliyor. otuz Temmuz'da Furkan Karakurt'la Bursa'da çalıştı. bini iki nokta dokuz, son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu dışta bulunan Kaan Paşa'nın. üç numaralı Kandıra Bey'i Oğuz Eren'le iki Ağustos'ta Bursa'da yapmış olduğu sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Kılıçhan Mustafa Bahri Orman'la iki Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu.
altı numaralı Noble Woman bin iki nokta dört, dört yüz yirmi dört olan uzun yarış galobunu otuz Temmuz'da Bursa'da İlker Soyat'la gerçekleştirdi. yedi numaralı Selis Gürsu Örs'le yirmi altı Temmuz'da Bursa'da çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Stockton's Lab geriden dıştan gelen safkandı. İlker Soyat'la otuz Temmuz'da Bursa'da bin dört nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. bir numaralı Prens Halo Erdal Baysal'la otuz Temmuz günü çalıştı Bursa'da. Bu safkanın bini iki, dört yüzü yirmi dört nokta dört olan uzun yarış galobu geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Mahakali otuz Temmuz'da İzmir'de Hüseyin Topsakal'la çalıştı. bin iki yüzü bir on beş nokta yedi, bini bir buçuk, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. üç numaralı Zisino Uğur Aydilek'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli iki nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta dokuz oldu. altı numaralı Yeğenim Miraç Mehmet Atasoy'la üç Ağustos'ta Bursa'da iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi beş nokta yedi, son iki yüzü on iki oldu. iki numaralı Atıcı Bey Gürsu Örs İdaresi'nde otuz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. bini üç nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. üç numaralı Efe Mayhawk Rahmi Can Polat'la otuz Temmuz'da İzmir'de çalıştı. bini üç, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. beş numaralı Melina Hanım Çetin Taş'la bir Ağustos günü Bursa'da çalıştı. bini altı, dört yüzü yirmi altı olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı The Rebel Knight Okan İnce ile yirmi sekiz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi, dört yüzü yirmi dört oldu. yedi numaralı King Bora Atilla Soylu'yla iki Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu.
Arkada bir numaralı Calibe Tay var. Önde ise Çatalpınar. Halil Altın'la yirmi sekiz Temmuz günü Bursa'da çalışan arkadaki Calibetay'ın altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. üç numaralı Afafet ekranlarımıza geliyor. üç Ağustos günü Zülfikar Karabulut'la Bursa'da çalıştı. dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz, son iki yüzü on üç nokta sekiz oldu. dört numaralı Diatome öndeki safkanda, arkada Kral Arek var. Engin Tokçalar'la otuz Temmuz'da Bursa'da bini dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Öndeki kır safkan dört numaralı Diatome'nin. altı numaralı Deli Yıldırım öndeki safkandı. Arkasında Altın Kaplı isimli safkan var. iki Ağustos günü Nurettin Şen'le Bursa'da altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. sekiz numaralı Beyaz Köşk Ekrem Turan'la iki Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. on iki numaralı Aysar Selim İpek'le yirmi altı Temmuz'da Bursa'da çalıştı. dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. on üç numaralı Akeneton İsmail Dinar'la iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı ve dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Dışta bir numaralı White Danger, içte ise Prince of Danger var. Oğuz Eren'le otuz Temmuz'da Bursa'da bin iki nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. Dışta bir numaralı White Danger, içte ise Prince of Danger var. otuz Temmuz'da Bursa'da bin iki nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. üç numaralı Bossy Boy ekranlarımıza geliyor. Cemal Paso ile otuz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. bini dört, son dört yüzü yirmi üç nokta altı oldu. dört numaralı Hey Jude Murat Durmuş'la iki Ağustos günü İzmir'de çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. beş numaralı Lenny River ekranlarımıza geliyor. Lenny River'ın altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. iki Ağustos günü Bursa'da Doğan Alceylan'la çalıştı. altı numaralı Lacrimosa ekranlarımıza geliyor değerli izleyenler. İçteki safkan, dışta Yüce Kız var. Sezer Çelik'le üç Ağustos günü dört yüz yirmi altı, son iki yüz on iki nokta dört oldu. bir numaralı Çayır Ağası Hakan Berkaya ile iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu.
üç numaralı Win for You Hüseyin Topsakallı otuz Temmuz'da İzmir'de çalıştı. bin iki yüzü bir on beş nokta iki, bin iki dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı İşin Aslı Sinan Ülgen'le otuz Temmuz'da Bursa'da yapmış olduğu bini üç nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta yedi olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Haylazım Sinan Çetin'le otuz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. Bu safkanın bin dört yüzü bir yirmi sekiz buçuk, bini üç, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. altı numaralı Soner Bey Fırat Artış'la üç Ağustos günü Bursa'da bir kenter yaptı. yedi numaralı Şen Akyüz Nurettin Şen'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. sekiz numaralı Medicane bu safkanın bin iki yüzü bir on üç nokta üç, bini bir, dört yüz yirmi beş olan galobu geliyor ekranlarınıza. Öndeki safkandı Melih Taşkın'la otuz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. Arkada ise Devil Activate var. bir numaralı Don't Touch Me Fırat Arslan'la iki Ağustos günü Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda çalıştı. altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi oldu. iki numaralı Ohio Man sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi üç nokta yedi olan yarış galobunu Yunus Emre Yalçın'la bir Ağustos günü Bursa'da gerçekleştirdi. İçte dört numaralı Alligator, dışta ise Seliş isimli safkan var. Çetin Ok'la yirmi sekiz Temmuz'da Bursa'da bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza içte olan Alligator. beş numaralı Gravity of Love Yunus Emre Yüksel'le bir Ağustos günü Bursa'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. altı numaralı Lady Hawk Halil Altın'la iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş oldu. sekiz numaralı Şen Ümit Nurettin Şen'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. bir numaralı Kerem Bey'im Çetinok İdaresi'nde otuz Temmuz günü Bursa'da yapmış olduğu bini on bir, dört yüz yirmi yedi buçuk olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza.
iki numaralı Dostum Dostum Salih Ayçiçek'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. dört numaralı Ulu Fırat dışta, ortada Kaya Alp Bey, en içte ise Süslüce var. Şenol Karaman'la otuz Temmuz'da Bursa'da Ulu Fırat'ın bin iki yüzü bir yirmi beş nokta yedi, bini on iki dört yüzü yirmi sekiz oldu. beş numaralı Buca Aslanı ekranlarımıza geliyor. Buca Aslanı'nın yirmi yedi Temmuz günü Erhan Akkaya ile Bursa'da dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. altı numaralı Diapolis Hacı Altunbaş'ta bir Ağustos günü İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. yedi numaralı Beyhude bin iki yüzü bir yirmi beş, bini on, dört yüzü yirmi yedi buçuk olan uzun yarış galobunu otuz Temmuz günü Bursa'da Cem Altun idaresinde gerçekleştirdi. sekiz numaralı Fa Bey Oğuz Eren'le iki Ağustos günü Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. on numaralı Eraslan Cemal Paso idaresinde otuz Temmuz günü Bursa'da yapmış olduğu bini dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. on bir numaralı Reşide Erhan Akkaya ile iki Ağustos günü çalıştı. Bursa'da altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. on iki numaralı Mia Bella Hakan Berkaya ile yirmi dokuz Temmuz'da Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. on üç numaralı K Bey dışta, içte Gubaz var. İsmail Dinar'la otuz Temmuz'da Bursa'da yapmış olduğu bini sekiz nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı Kal Bey. on dört numaralı Üzüm Çekirdeği Zülfikar Dursun'la bir Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. Sevgili yarışseverler, Bursa İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.